Topumu Asaf nereye koydu?
Otur da bizi izle.
He?
Ne?
Asaf benim topumu nereye koydu?
Bilmem.
He, buradayım. Hadi Asaf!
<laughs> Asaf yolunu şaşırdı.
Asaf! Hadi Asaf! Asaf!
Uygar sen niye peşinden gidiyorsun? Evet, yarışçılar geliyor. Yarışçılar geliyor. Pa- e, ya üstünden ya yanından geçeceğim. Ne yaptın sen?
Abla!
Hile yaptı.
Hile! Hile gel! Bir daha geleceksin.
Asaf kazandı.
Asaf hadi.
<laughs> Melisa hile yapmasaydın kazanıyordun.
Asaf istersen elimi tutup da indireyim.
Gel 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 gel.
Asaf şuradan atla.
Yoruldun mu?
Oradan atla. Atla. Asaf atla.
Bunu nasıl kaçırdın?
Buradan. Hemen Asaf durma.
Altına geçeceğim.
En baştan. Hayır.
<laughs>
En baştan. Şimdi bende sıra.
Güçlüymüşsün Melisa sen ya.
Dur. Dur. Yeniden en baştan başlayacağım size.
Tamam.
Evet, kim kazanıyor?
Ben. Rukiye.
Uygar, Rukiye, hızlı olun. Evet. Evet, kim önce dönecek? Uygar önde.
Alttan geçecekler.
Uygar önde, Uygar dönüş yaptı. Uygar dönüş yaptı. Oğlum onu kullanmıyordunuz. Üstünden niye geçmedin? <laughs> Geç.
Anne dur. Hile. Anne ama ben oradan geçiyordum. Bana ne hile?
Evet, Rukiye de geldi.
Hile. Hile yok. Hile. Gel geç çabuk.
Uygar tırmandı.
Sen de hile yapıyorsun. Sen oradan geçmiyorsun.
Uygar, Rukiye de tırmandı.
Sen de hile. Yok geçelim.
Evet, kim önce arkadaşına el verip devam ettirecek? Asaf yarışa başladı. Menesa başladı. Hızlı bir başlangıçtı. Ah, Asaf düştü.
Nerede kal?
Asaf bunun üstünden zıpla.
Asaf gene düştü.
İyi misin? Koş Asaf.
Uygar destek veriyor.
Asaf bekle, bekle oğlum. Bekle.
Hile. Hile.
Hayır, hayır değil canım.
<laughs> Bırak.
Asaf koş.
Asaf koş, bakma sen ona.
Asaf.
Menesa merdivenleri tırmandı. Asaf. Oğlum. Menesa kaydı ve geri dönmeye başladı. Menesa sanırım birincilikle bitirecek bunu.
İçinden Asaf. Koş. İçinden bunu.
Geliyor, geliyor.
Asla.
Yarışçımız geliyor. Evet. Diğer yarışçımız da geliyor. Yoruldu bu yarışçımız. Tırmanmaya geçti.
Asaf istiyorsan buradan.
Asaf da geldi.
İpi tut ipi oradaki ipi.
Uygar antrenörlük yapıyor. Menesa yarışı bitirmek üzere artık.
Oradan geçeyim.
Rukiye'nin yanına yaklaştı Asaf.
Tamam.
Evet, Asaf gitti.
Asaf çek yap.
Rukiye yarışa başladı. Hop. Uy- Uygar geldi. Uygar biraz geç başladı. Kim çıkacak önce? Rukiye döndü çıktı.
Atlayayım.
Hop.
Kahve neredeydi?
Bu son yarış.
Bardaklar falan.
Şu an ikisi de geçti köprü altından.
Oğlum geç yerine dinlen dinlen.
Menesa nereye?
He?
Orada hemen kenarda bak, elinin dibinde. Elinde. Kavanozda.
Geri dönüş yoluna girdiler ve geliyor Uygar geliyor. Rukiye de geliyor.
Nerede?
Uygar geldi.
Songül bardaklar almadınız mı siz?
Plastik
Ya.
He?
aldık.
Hani nerede benim bardağım? Bekliyor, bekliyor, bekliyor.
Uygar.
Evet, Rukiye Uygar bitiriyor yarışı önde. Menesa tuttu çekti kolundan. Ve Asaf başladı.
Asaf sopayı nereye koydu? Tuba teyze.